Bugün sizlerle Roblox'ta speedrun dört oynuyoruz.
Evet ama arkadaşlar bugün ben de konuşabileceğim sonunda.
Arkadaşlar mikrofonu açamadığımız için ilk videolarımda ses yoktu. Bu yüzden onları eklemedim. Şimdi sesim olduğu videolarda çekiyorum.
Bu arada
Bu arada kuzenlerimi ancak yanımda olduğu zaman çağırabiliyorum. Çünkü sesleri o zaman geliyor.
bu arada
Discord'dan ararsam hiç sesi gelmiyor.
bu arada arkadaşlar karakterime bakmayın, erkek karakterleri seviyorum.
Evet arkadaşım kız. Yani kuzenim kız. Hadi görüşürüz.
Evet.
Hadi gel.
Hadi. İyi ben gideyim.
Devam et.
Ben başlayayım.
Başla başla.
Bekle, sen de neden öyle?
Vii. Allah. Arkadaşlar bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolar daha fazla gelebilir ve anında haberdar olabilirsiniz videolarımdan.
Yalnız abi, yalnız arkadaşlar ona abi dediğime bakmayın.
Heh.
Ee, çünkü evet ondan büyük, o benden büyük olduğu için öyle diyor.
Ondan büyüğüm. Bu arada baskına uğrayabiliriz.
Abi yalnız ben, ben senin videonu bir keresine video bakarken gördüm.
<laughs> O yüzden. Hmm. Evet.
Bildiğin gözümün önüne çıktı. Hani şu senin bir tane yerde dans vardı ya, hani böyle e, bir tane circle'lardaydın.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte
Orada dansımı gördün işte.
evet, o dans videonu gördüm.
Gel hadi Cemre bitirelim şurayı ya.
Yalnız sen de hala ben sadece bir tane em, şey like gördüm. Em, yalnız bir videona ben, ben like attım. Bu arada haberin olsun.
Hı hı. Tamam tamam. Ben ama dans videolarımı sildim ya.
Evet, sıkıcı.
Hatırlarsan. Evet kötüydü ya. Yani eskiden böyle koyarım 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 hevesiyle şey yaptım. Sonra YouTuber olunca bir değişiyor yani. Böyle dans YouTuber olmak isteyen ve bunu düşünen bence hiç sadece bir tane video yapsın, bir denesin bakalım, ona göre yapsın.
Bu arada arkadaşlar a- abim istiyorsa em, böyle beni görebilirsiniz böyle bir videoda. Böyle video çekerken abim beni görebilirsiniz.
Evet. Bu arada iki gün kuzenlerimde kalacağım için bu iki günde de video çekmeyi yoğunlaştıracağım.
Tabii benim abim.
Çünkü eskiden yani kuzenlerim olmadığı zaman video çekesim gelmiyor. Çünkü hem eğlencesi yok. Ben kuzenlerimle çekerken daha iyi oluyor.
Bu arada arkadaşlar
Bir de işte öyle. Video çekesim gelmiyor.
heh, tamam. Bu arada arkadaşlar yalnız em, lütfen like atmayı da unutmayın ve aynı zamanda videomuzun karşınıza çıkması zor olabilir, zor olabilir ve bu videodan sonra abim isterse be, beni gösterebiliriz bir videoda.
Evet, bir videoda iki, üçümüzün de video e, ay, işte yüzümüzü göstereceğiz.
Yalnız evet ve aynı zamanda bak
Üçümüz derken iki kişiyiz. Üçümüz derken bir tane daha kuzenim var. O benden yaş olarak büyük, boy olarak bir metre büyüğüm. Kafa atıyorum bu arada.
ben ablamdan bile daha büyüğüm ya.
Ablanı geçiyorsun sen.
Evet ben geç.
<laughs> Öyle bir sıkıntı.
Neyde geçiyor?
Ne?
Boyda. Hani bir gıdım büyük, bir gıdım boyum daha büyük ya.
Boyda. Sıkıntı çıktı.
Ne oldu?
<laughs> Ya hemen büyük olmak istiyor. <laughs> Neyse boşver. Ben açıklamaya niye olduğunu yazarım.
Aa, düştüm. Her neyse.
Sen açıklamadan bakarsın benim videomda, tamam mı?
Evet, tamam.
<laughs>
Yalnız arkadaşlar beni görünce sakın gülmeyin yoksa...
Heh. Hiçbir şey olmaz ama siz yine de gülmeyin.
Evet yani. Çünkü ben kendimin kötü olduğunu gözü düşünüyorum ve aynı zamanda e, biz biz böyle salak değiliz, böyle sen küçük yaşta şey yapan, video çeken.
Hmm, YouTuber olamazsın falan filan diyorsunuz ama yani ben küçük yaşta YouTuber olan kişileri gördüm yani.
Ve bu arada
Ben benim ismimi takan yani Doruk Oyunda iki taktım çünkü herkes Doruk Oyunda, Doruk Oyunda, Doruk Oyunda falan takmış. Bakıyorum hepsi çocuk. Bütün hepsi çocuk ya. O yüzden sıkıntı etmiyorum. İsterseniz Doruk Oyunda yazın. Çıkan bütün kanallara bakın, hiç umurumda değil.
bu arada arkadaşlar yalnız abim tam bir kuaför. Yani saçımı acıtmadan tarayabiliyor ve çok güzel ve çok güzel şekil yapabiliyor.
<laughs> Onun taktiğini buldum. Ben onun taktiğini buldum. Siz merak etmeyin. Ben kuaförcü değil.
Ben de kuaförcüsün.
Bana göre, sana göre öyle olsun.
Evet.
Bana, bana göre başka işte.
<laughs>
Ben konuyu böyle kapatırım.
Yalnız arkadaşlar şişman olduğumdan gülmeyin.
Hı.
Yoksa sizi bulup...
Spoiler verme, onu videoda diyeceğiz.
<laughs> Tamam.
Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, baskın yiyebiliriz. Çünkü e, şu an duygular, ay duygularda diyorum, kuzenlerim de olduğu için bir de geç saatte video çekiyoruz.
Evet.
O yüzden baskın yiyebiliriz.
Ve aynı zamanda ve aynı zamanda annemler direkt hadi çok geç oldu uyuyabiliriz diyebilirler.
Kuzenlerimin annesinden. on dakika sonra geliyormuş. Hmm. Bu yüzden maalesef kısa olursa gerçekten sizden özür dilerim. Videoyu kapatırken de baskına uğramışızdır diyelim.
Hı. Bu arada abi ben ben iki saattir hiç şuraya geçemiyorum.
Çünkü ha.
Sen buraya nasıl geçtin?
Can <laughs> vallahi patlıcan gibi. Nereye lan? Sen kaçtasın?
Buraya. Bu mum.
Ben başka bir camlı bir yerdeyim ben ya. Ben cam, her şey cam bende. Niyeyse.
Ne?
Baksana her şey cam.
Ha?
Ha. Bu arada yanımda diye. <laughs> Ya her videomda böyle ya yanımda diye falan filan işte olaylar çıkıyor.
Evet ama şunu soracağım.
Öyle. Hı.
Sen oradasın ama ben de ben de sen direkt gir, girdiğinde siliniyorsun.
Hı hı.
Böyle başka bir dünyayı başka bir dünyaya ışınlanıyorsun.
Ben hızlıyız ya.
Bak bir adım atıyorsun. Bak puf.
Yokum.
Evet yoksun.
<laughs>
Öyle. Bu arada arkadaşlar bu oyun bana göre çok zor.
Evet, bana göre bayağı <laughs> kolay geliyor. Eskiden çok zorlanırdım da bana göre nasılsa kolay geliyor.
Çünkü ben bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum.
Ben de uzun zamandır oynamıyorum ama neyse.
Bu arada bir yirmi dakika yapmaya çalışıyoruz. Haberiniz olsun. on dakika olursa maalesef baskın.
Yes, sonunda e, kaldığım yerde gel geldim.
Söyleyeyim. Kaça geldin?
Ben hep burada kalıyordum.
Kaçta gel, kaça geldin sen? Allah.
Aa, ne bileyim. Arkadaşım oynuyormuş. Ay, saçım takıldı.
Bunun bir de zombi bölümü var. Onun da videosunu isterseniz çekebilirim.
Z- Zombi mi?
Yani hani benim böyle şey yıldızım otuzdu ya. otuz yıldız olunca şey oluyor ya. Anladın sen.
Benim yıldızım beş.
Benim, benimki kırk. Ben çok benim başka bir şeyde oynuyorum.
Ha. Bam.
Datapack'te oynuyorum.
Bam.
Allah düştüm.
Bam.
Bu arada isterseniz zombi olanında da oynayabilirim. Çok beğeni gelirse. Tam tamına beş bin beğeni gelirse
He bir de öyle diyorsun, sonra bir bakıyoruz zor.
geleceğiz. beş bin beğeni gelirse artık zombi bölümünü çekeceğim. Gelmezse artık başka bölümler. Öyle söyleyeyim.
İşte burada bir glitch yaparak ben burada kalıyorum. Böyle yaparak.
Tamam. Bir de arkadaşlar Minecraft serisi yapabilirim. Onun için de yorumlarda lütfen yazın yap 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 diyenler için. He, herkese beğeni atacağım yani, sıkıntı yok.
Bu arada e,
İsterseniz yapabilirim yani Cemre ile falan işte.
bu arada ben Mike, eğer biz Minecraft'ta base yapmayacağız. Çünkü base yaparsak evet hep böyle oluyor.
Canımız sıkılıp çıkıyoruz. <laughs> Öyle bir sıkıntı çıkıyor.
Evet. Bak.
Şey bir giriyoruz. Tamam ben ben anlatayım. Giriyoruz. Böyle gelişiyoruz gelişiyoruz gelişiyoruz. Ev yapıyoruz. Sonra orada bir saat evde dolaşıyoruz. Sonra çıkıyoruz canım sıkıldı diye.
Evet.
<laughs> Öyle bir sıkıntı çıkıyor arada.
Ev. Çünkü evi kaybetmek istemiyoruz ve Nether portalını nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Ha ben biliyorum da.
Ha, biliyor musun daha?
Neyse Minecraft serisinde her şeyi görürsünüz arkadaşlar.
Yalnız arkadaşlar ben de YouTube çekmeye çalıştım ama YouTube kanalını açamadım. Çünkü ben o okul hesabındayım.
Çünkü evet okul hesaplarını kullandığı için.
Hala okula gidiyoruz. Tatildeyiz. Galiba on dört gün kaldı.
Alan işte.
En son on beş kalmıştır çünkü.
Öyle. İnşallah düşmem. <laughs> Ha düşmem yani düşmem.
Bu arada bizi anlamanız zor olabilir çünkü en, en çok İngilizler bence izliyor bizim videoları.
Allah. Yani arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim.
<laughs> Yalnız abi sen videonun ismini neden koymuyorsun?
Heh. Videonun ismini koyuyorum.
Ne? Pek...
Bazı videoların koydum. Sen bak istersen şu an.
Hı, tamam.
Ben tek başıma çekebilirim. Sen sohbet edelim ya senle.
Evet.
Çünkü ben seni geçtim.
Evet.
Arkada bir tane şarkı çalabilir. Defne edit yapıyor galiba. <laughs> Bizimki.
Hayır, başkasının editini izliyor.
Ha. CapCut mı kanka?
Kesmeleri CapCut'tan yapıyoruz da.
Short.
Ha, tamam. CapCut'tan.
Hayır, ses gelmiyor ki.
Ha. Ay, birazcık buraya geliyor da acaba çekebilir diye.
Yo, geliyor. Hı hı.
Hayır, hani ses, konuştuğumuz ses.
Ha, geliyor.
Geliyor geliyor sen. Merak etme, videoda görürsün.
Okay.
Ama birazcık yaklaş Cemre'ye.
Bu arada arkadaşlar
Yaklaş yaklaş. Alo.
bu arada arkadaşlar böyle e, yani bizim abimle galiba abimi seviyorum bilmiyorum ama sevdiğimiz bir oyun var. Abim yani ben sevdiğim bir oyun var çünkü abim Feeling Things and People var ya abi.
Heh. Oh.
İşte, işte o.
Evet, onu biliyorum.
Onu seviyor musun sen?
Onu seviyorum ya. Onun da videosunu çekeriz. Komik anlar. <laughs>
Bir dakika, ne? Ben nasıl ışınlandım şimdi?
Nasıl yani?
O, o. <laughs> Her neyse.
Nasıl geçiyoruz işte ya. Ay.
Ben oyunda basketbol oynayacağım.
Ha! Ben aynen.
Bu arada arkadaşlar e, böyle bazı bazı YouTuber'lar böyle çok korkunç şeyler çekiyormuş gibi yapıyor mesela Barolar.
Yakınlar.
Sonra sonra bir anda şarkı değişiyor. Yemek sepetin reklamını yapıyor ve like atmayı unutmayın diyor cidden.
Evet yani böyle bir şeyler olabiliyor ama ben yani korktuğum anlarda onun çıkmasını seviyorum biraz da ben. Ben bayağı bir izliyorum, onun Giant Alex serisi var. Çok eğleniyorum izlerken de, bence de bence oraya bir göz atın Barola'ya. Linkini koyabilirsem koyabilirim çünkü koyarım. İlla koyarım ben şeye. Başlığını oraya koyabilirsem koyarım tabi. Koyarım ya. Evet evet tamam. Şimdi ayarladım. Arkadaşlar ben oraya koyacağım. Siz istediğiniz gibi oraya tıklayıp gidebilirsiniz kanala.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda bazen böyle deli gıcık gıcık onların kafasını koparmamı istediğim kişiler var. Gıcıklık yapıyorlar bak. İki saattir bir tane basketbol oynamaya çalışıyorum.
Oh.
Baktım adam benim ge- getirmiyor bak.
<laughs>
Gıcığına bir gıcığına bak. Şöyle gidiyorum çat, gidiyorum çat, gidiyorum çat.
Atıyor yani.
Bu yüzden adamı şimdi ekranımı
Cem'e bir şey söyleyeceğim. Sen benim serverıma gir. Sen benim serverıma gir. Boş ver onları.
neden?
Orada oyna.
Ee, oyun, oyun çok gıcıkçı.
Niye? <laughs> Gıcık olmaz. Vay. Benim serverımda kimse olmaz, sen merak etme. Geçiyoruz işte. Arkadaşlar bu arada video e, videoyu diye başka bir gün atacağım. Çünkü baskına uğramamız olduğu zaman ben videoyu yarın şey atacağım. Haberiniz olsun yani.
Akşam atmayacağım yani akşam oynuyorum gerçekten. Şöyle göstereyim size isterseniz bakın.
Hmm.
yirmi üç saat yirmi üç yukarıdan görüyorsunuz.
Ve o yüzden yatıyoruz.
Evet, baskına uğradık arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Hadi bay bay.
Bir dakika kapatayım videoyu.
Hı hı.
Arkadaşlar baskına uğradık maalesef. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.
Allah. Hadi bay bay.
Bugün bu videodan bu arada da sonuna sonuna geldik.
Anne.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.